Evet arkadaşlar, şimdi AliExpress'ten aldığımız West Biking otuz yedi santim genişliğindeki e, selemizi e, şununla değiştireceğiz. Elektrikli bisikletimiz var. X C beş yüzlü elektrikli e, kit taktık. bin wattlık. Buna takacağız. Bakalım nasıl olacak? Rahat mı? Test edeceğiz. Bisikletimize, elektrikli bisikletimize montajladık. Bayağı bir aşağıda kaldı. Yani yukarı da alınabiliyor böyle kaldırarak. Yani bisiklette nasıl kullanılıyor birazdan test edeceğiz. Şöyle biraz yukarı alayım. Hatta şöyle bir turlayayım ben. Şöyle ayağını kaldıralım. Evet, bir test yapacağım. Şöyle biraz bakıyorum. Evet, bir motosiklet koltuğu gibi oldu. Şuradan şöyle bir gaz diyeceğim, bir dakika. Şöyle hatta direkt el gazıyla gideyim bakayım. Evet. Yani çok çok iyi pe- pedal çevirebiliyor muyum? yüzde doksan çeviriyorum. yüzde on çeviremiyorum ama e, şöyle söyleyeyim, rahatlığı yani gerçekten bir motosiklet koltuğu rahatlığı var. Yani sele hiç batmıyor. Yani resmen bir motosiklette oturuyormuşum gibi. Şöyle arkadan da alabilirsin Hüseyin'cim. Arkadan alabilirsin. Yani resmen e, rahatlığı motosiklet koltuğu rahatlığında. Pedal çevirirken bir yüzde on zorlanıyorum. Ama zaten e, biz burada genellikle hep el gazıyla kullandığımız için, e, pedal çevirmediğimiz için yaklaşık yirmi otuz kilometre bence benim için ideal olacaktır bu şekilde. Ama çok rahat, gerçekten inanılmaz rahat. Ha, e, şunu söyleyebilirim. Bir de bunun e, bu otuz yedi santim, bir de bunun otuz iki santimliği var. İsterseniz otuz iki santimliği de alabilirsiniz. otuz iki santimliği alırsanız bence e, çok daha ideal olacaktır. Galiba ben biraz büyüğünü aldım ama e, problem değil. Çünkü dediğim gibi biz el gazıyla kullanıyoruz. Dediğim gibi az önce şurada e, pedalda çevirdim, çok rahatsız etmiyor. yüzde on bir rahatsız ediyor. Şu kenarları çok büyük olduğu için. Bu arada kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Drone ailesi olarak beğenilerinizi ve takibinizi bekliyoruz.